Bu adamlar münafık. Münafık oldukları halde Müslüman geçinip, baksana orada gösterdiğin adam Yahudi. Yahudi adam nedir? Ben Müslümanım diyor. Allahu Ekber diyor. Ha bunu diyen nedir? Bevela münafık. Yahudi olduğu için Deccal'ın askeri. Anlatabildim mi? Nerede? Ha kim onu destekliyor? O zaman Deccal'i destekliyor. Kim bununla beraber olur? Deccal'le beraber oluyor. Bununla hedeflenen iki gaye olabilir. Bir, İslam toplumunu, Müslümanları birbirine katmak. İki, İslam'dan intikam almak. Anlatabildim mi? Ha gösterdiğin insanlar hakikaten bu insanlarsa denilecek söz, bunlar münafıktır, bunlar Deccal'in askerleridir. Başka bir şey denilemez buna. Ve bir Müslüman şiddetle buna, nefretle karşı çıkmalıdır. Olay böyle oluyor. Sen kalkıyorsun, o Özgür Suriye Ordusu adına iş yapan bu adamları Esad susturmak istediği için Esad'a katil diyorsun. Adam vatanını koruyacak, devletini koruyacak, Müslümanını koruyacak, suçlu olacak. Bunlar münafıklık yapıp İslam toplumunu birbirine katacak, haklı olacak. Pes yani, böyle şey olabilir mi?